Zihninizin bir köşesinde, belki de tam merkezinde bir fikir var. Hani geceleri uyutmayan, duşta aklınıza gelip bir an duraksatan o fikir. Mükemmel, parlak, her şeyi değiştirme potansiyeline sahip. Ama bir sorun var. O fikir hala orada, zihninizin içinde kilitli kalmış durumda. Peki ama neden? İşte bugün bir fikri hayalden gerçeğe ayıran o görünmez duvarı, o tehlikeli uçurumu ve en önemlisi o uçurumu nasıl aşacağımızı konuşacağız. Evet, oradalar. Hepimizin zihninin en aydınlık odalarında dans ediyorlar. Saf bir potansiyel, dokunulmamış bir enerji. Bütün bir endüstriyi yeniden şekillendirecek, milyonlarca insanın hayatına dokunacak, belki de tarihin akışını değiştirecek o devasa konseptler. Şimdilik sadece bir fısıltı gibiler ama eyleme döküldükleri anda bir çığlığa, bir devrimin ta kendisine dönüşecek o kıvılcım. Bu cümleyi duyunca içiniz bir tuhaf oluyor mu? İşte bu, kayıp potansiyelin ağıtıdır. Burası fikir mezarlığı. Dünyayı değiştirebilecekken asla gün yüzüne çıkamamış, eylemsizlik yüzünden toprağa verilmiş, milyarlarca düşüncenin sessizce yattığı o hüzünlü yer. Peki şimdi o mezarlığın kapısını aralayıp en derindeki sırrı açığa çıkarma zamanı. Bizi durduran, adeta felç eden o en büyük yalan ne biliyor musunuz? Fikrimizin tamamen bize ait, eşi benzeri olmayan, tekrarlanamaz bir şey olduğu inancı. Peki ya bu, kendimize söylediğimiz rahatlatıcı bir masaldan ibaretse? Bakın şu örnek her şeyi anlatıyor aslında. on yedinci yüzyıl. Isaac Newton İngiltere'de, Gottfried Leibniz ise Almanya'da. Birbirlerinden zerre haberleri yok. Ama ikisi de aynı anda modern matematiğin temel taşı olan kalkülüsü keşfediyor. Nasıl olabilir bu? Çünkü fikirler bir kişiye ait değildir. Onlar zamanın ruhunun bir parçasıdır. Çözülmeyi bekleyen bir sorun ortaya çıktığında çözüm farklı zihinlerde aynı anda filizlenir. Yani mesele fikre ilk sahip olmak değil, mesele o fikri ilk hayata geçiren olmaktır. Yarış düşünme anında değil, yapma anında başlar. Ve işte o yarışın en zorlu, en tehlikeli parkuru tam da burada başlıyor. Düşünce kıyısıyla gerçeklik kıyısı arasındaki o dipsiz, fırtınalı boşluk. Biz buna uygulama uçurumu diyoruz. Fikirlerin yüzde doksan dokuzunun can verdiği yer. Bu uçurumun canavarları dışarıda bir yerde değil, tam içimizde. Tanıştırayım, karşınızda üç büyük fikir katili. Birincisi korku. Kulağınıza fısıldar, ya başarısız olursam, ya herkes bana gülerse? Ve bu fısıltı adımınızı daha atmadan sizi dondurur. İkincisi mükemmeliyetçilik. Şöyle der, henüz hazır değil, biraz daha plan yapmalıyım. En mükemmel anı beklemeliyim. Unutmayın, mükemmel, iyinin en büyük düşmanıdır. Ve sonuncusu analiz felci. Her ihtimali, her detayı, her senaryoyu zihninizde binlerce kez tartar ama o ilk adımı atmak için gereken enerjiyi asla bulamazsınız. İşte bu üç katil, en parlak fikirleri bile birer hayalete çevirir.
İşte bu. Bu cümle her şeyin dönüm noktası. Lütfen bu cümlenin zihninize işlemesine izin verin. Dünyanın en devrimci fikri bir not defterinde kaldığı sürece bir kağıt parçasından daha değerli değildir. Potansiyel eyleme dönüşmediği sürece bir hiçtir. Haydi bunu bir denkleme dökelim. Değer formülü aslında çok basit. Değer eşittir, fikrinizin parlaklığı çarpı uygulamanız. Diyelim ki fikriniz milyon dolarlık, on üzerinden on. Harika. Ama uygulamanız? Sıfırsa sonuç her zaman ama her zaman kocaman bir sıfırdır. Fikrinizin ne kadar harika olduğunun hiçbir önemi kalmaz. Eylem çarpanı sıfırsa elinizde kalan tek şey pişmanlıktır. Değeri yaratan şey fikir değil, fikrin hayata geçirilmiş halidir. Peki bu karanlık tablodan nasıl çıkarız? O uçurumun üzerine nasıl sağlam bir köprü inşa ederiz? Artık sorunu teşhis etmeyi bırakıp tamamen çözüme odaklanma zamanı. Enerjimizi yükseltiyoruz çünkü şimdi size eyleme geçen, üreten, kısacası yapan biri olmanın üç adımlık yol haritasını sunacağım. Köprümüzün üç sağlam ayağı var. bir. Basit ve küçük başla. iki. Hızlı öğren. üç. Sürekli geliştir. İşte bu kadar. Karmaşık değil ama inanın bana her şeyi değiştirecek kadar güçlü. Birinci adım, mükemmeliyetçilik canavarını hemen şimdi öldürün. Mükemmel planı unutun. Fikrinizin en basit, en temel, hatta belki de en çirkin görünen versiyonunu hayata geçirin. Buna minimum uygulanabilir ürün deniyor. Amaç ilk denemede bir şaheser yaratmak falan değil. Amaç sadece ve sadece oyuna dahil olmak, o ilk adımı atmak. Hedefiniz o devasa projeyi bitirmek değil, bugün atabileceğiniz o en küçücük adımı atmak. Sadece bu. İkinci adım, egonuzu kapının dışında bırakın. O ilk fikriniz var ya, o sizin bebeğiniz değil. Sadece bir varsayım, bir hipotez ve bir bilim insanı gibi bu hipotezi test etmeniz gerek. Nasıl mı? Onu hemen gerçek dünyayla buluşturarak. İnsanlardan geri bildirim alın, eleştirileri kucaklayın. Başarısızlıkları kişisel bir yenilgi gibi değil, rotanızı düzeltmenizi sağlayan değerli birer veri olarak görün. Amaç haklı çıkmak değil, gerçeği en hızlı şekilde öğrenmektir. Ve son adım, süreklilik. Unutmayın, bu yüz metre koşusu değil, bu bir maraton. Zafer, tek bir dev adımla gelmez. Her gün atılan o küçük, kararlı, bitmek bilmeyen adımların birikimiyle gelir. Her gün bir tuğla daha koyun, her gün bir satır daha yazın, her gün bir adım daha atın. Başlangıçtaki o küçük kar topu süreklilik sayesinde dev bir çığa dönüşecektir. Önemli olan ivmeyi kaybetmemek. Asla ama asla vazgeçmemek. Ve şimdi tüm bu bilgilerin ışığında önünüzde iki yol beliriyor. İki farklı zihniyet, iki farklı kader. Artık bir seçim yapma zamanı. Siz hangisindesiniz?
Kendi iç sesinizi bir dinleyin. Düşünenin sesi tereddütlüdür. Bir gün yapacağım ama. Her şeyi en ince detayına kadar planlamalıyım. Ya olmazsa? Yapanın sesi ise kararlıdır. Bunun en basit halini şimdi nasıl deneyebilirim? İlk geri bildirimi kimden alabilirim? Bu başarısızlıktan ne öğrendim? Birisi mazeretlerin, diğeri eylemlerin sesidir. Sizin iç sesiniz hangisine daha çok benziyor? Bu sözü asla aklınızdan çıkarmayın. Bu, oyunun kurallarını değiştiren bir sır. Dünyayı değiştirmek için dünyanın en eşsiz fikrine sahip olmanız gerekmiyor. Sadece elinizdeki fikri herkesten daha iyi, daha kararlı, daha tutkulu bir şekilde uygulamanız yeterli. Zafer, en iyi fikrin değil, en iyi uygulamanındır. Nokta. Son bir düşünce. Şöyle bir bakın etrafınıza, tarih kitaplarına. Leonardo da Vinci'yi aklındaki uçan makine taslakları için mi hatırlıyoruz, yoksa tamamladığı Mona Lisa için mi? Cevap aslında çok net, değil mi? Tarih, hayal kuranları değil, o hayalleri inşa edenleri yazar. Bütün bu tarih, bütün bu psikoloji, bütün bu stratejiler sonunda hepsi tek bir ana indirgeniyor. Şu an ve tek bir kişiye, size. Bu, başkasının sizin yerinize vereceği bir karar değil. Öyleyse şimdi karar anı. O parlak fikri fikir mezarlığına bir yenisini daha ekleyerek gönderecek misiniz? Yoksa bugün, şimdi, tam da şu anda onu hayata geçirmek için o en küçücük, belki de korkutucu ama her şeyi değiştirecek o ilk adımı atacak mısınız? Seçim sizin. Düşünmeyin, yapın.